Geleceğe odaklanırken köklü tarihinden izler taşıyan benzersiz tasarımı, inovatif teknolojileri ve fonksiyonellikle birleşen çağdaş minimalist yaklaşımıyla heyecan verici yeni mini modelleri sizlerle buluşuyor. Yeni nesil mini ailesiyle birlikte sürdürülebilirlik, sürüş keyfi, şık tasarım ve fonksiyonellik odağında yepyeni bir deneyim yolculuğuna çıkıyoruz. Bu serüvenin önemli başrol oyuncusu olarak kendine özgü maceraperest karakteriyle herkesin gözdesi olan Mini Countryman'in yeni neslini, tamamen elektrikli Mini Countryman'i sizlerle tanıştırmaktan mutluluk duyuyoruz. Gelin yeni Mini Countryman'i birlikte yakından tanıyalım. Yeni nesil Mini ailesinin en büyük üyesi Mini Countryman on üç santim uzadı ve altı santim yükseldi. Sadece fiziksel boyutlarıyla değil, aynı zamanda karakteri, sunduğu benzersiz deneyimle de gelişen otomobil, her detayıyla gerçek bir mini deneyimi sunmak üzere tasarlandığını güçlü şekilde kanıtlıyor. Yenilenmiş tasarım öğeleriyle dış tasarım, modern ve şık çizgileri her türlü maceraya ilham verecek şekilde bir araya getiriyor. Yanımda gördüğünüz yeni Mini Countryman, Smoky Green lansman rengi ve yalnızca Mini Countryman'e özel olarak sunulan Vibrant Silver tavan rengiyle şimdiye kadarki en göz alıcı versiyonuyla karşımızda. Ayrıca yeni Mini Countryman'de sunulan farklı gövde ve tavan renkleri sayesinde otomobilinizin kişiselliğini daha da ileri bir noktaya taşıyabilirsiniz. Belirgin şekilde çıkıntıların azaltıldığı yüzeyler otomobile sade bir şıklık katarken klasik sekizgen ızgara ve köşeli farlar ile bir araya geldiğinde oldukça karizmatik bir ifade oluşturuyor. Dinamik tavan rayları, belirgin C sütunu ve etkileyici jantlar da bu tasarımın göz alıcı unsurları arasında. Countryman'e özel olarak sunulan yirmi inçe kadar yeni jant seçenekleri arasından farklı tasarımlar tercih edilebilir. Hadi gelin şimdi otomobilin detaylarını birlikte inceleyelim. Tasarımı ve teknolojisi tamamen yenilenen L E D ön ve arka farlar kişiselliği en üst düzeye çıkaran farklı tasarım alternatifleri sunuyor. üç farklı dinamik far tasarımı arasından modunuza uygun olanı tercih edebilirsiniz. Mini Countryman'e özel olarak sunulan yirmi inçe kadar yeni jant seçenekleri arasından farklı tasarımlar tercih edilebilir. Kullanılan malzemelerin yüzde yetmişinin geri dönüştürülmüş alüminyumdan üretilmiş olması önemli bir ayrıntı. Bu sadece otomobilin estetik çekiciliğine katkıda bulunmakla kalmıyor, aynı zamanda Mini'nin sürdürülebilirlik vizyonu açısından önemli bir adımı temsil ediyor. Bu sürdürülebilirlik yaklaşımı yeni Mini Countryman'in birçok noktasında görmeye devam edeceğiz.
Entegre kapı kolları sadece elektrikli modellerde değil, aynı zamanda içten yanmalı motora sahip Mini Countryman'de de daha düşük yakıt tüketimi ve verimlilik için aerodinamik avantaj sağlıyor. Yeni Mini Countryman bin dört yüz elli litreye varan bagaj hacmi ile bir önceki nesilden yüzde yirmi beş daha geniş bir kullanım avantajı sağlıyor. Standart olarak sunulan elektrikli bagaj kapağı ile birlikte konfor erişim sistemi tercih edilirse elleriniz dolu olsa bile bagajınızı küçük bir ayak hareketiyle kolayca açabilirsiniz. Yeni Mini Countryman tamamen yenilenen iç tasarım detayları ile birlikte sadelik ve şıklığı en üst düzeye çıkarıyor. Yatay yapılar geniş bir açık alan hissi yaratırken dikey çizgilerde aracın istikrarlı S U V kalitesini vurguluyor. Şimdi birlikte otomobilin iç kısmına geçelim ve oradaki detayları daha yakından inceleyelim isterseniz. Veskin olarak adlandırılan sürdürülebilir döşeme çeşitleri iç mekanın genel görünümünü modern, konforlu ve birinci sınıf hale getiriyor. İlk nesil Mini ile aynı noktada konumlandırılan iki yüz kırk milimetre çapındaki O L E D ekran oldukça yüksek dokunmatik kabiliyeti ve otomotiv dünyasında eşi olmayan dairesel tasarımıyla öne çıkıyor. Bu ekran sürüş bilgilerini gösteren gösterge tablosunu sekiz dijital deneyim moduyla birleştirerek sürücüye kapsamlı ve tek ekrandan kontrol edilebilen bir deneyim sunuyor. Bu yenilikçi tasarım sürüş deneyimini daha etkileşimli ve özgün kılıyor. sekiz farklı deneyim modu ile sürüş karakterinizi dilediğiniz şekilde şekillendirin. Mini deneyim modları, bağlantılar ve deneyimlerle dolu bir dünyaya açılan kapınız oluyor. Duyularınızı uyandırırken her modun kendi yaratıcı tasarımı ve özel ortam aydınlatması sizi etkileyecek. Tek bir dokunuşla kabininizin ve otomobilin kalbinin görünüşünü ve hissini tamamen değiştirebilirsiniz. Bu modlar arasından Core, Green, Go-Kart, Vivid, Timeless, Personal, Trail ve Balance modları sizi birbirinden renkli dünyalara sürükleyecek. Bununla birlikte Core, Green ve Go-Kart modları aynı zamanda otomobilin sürüş dinamiklerini etkileyerek kullanıcıya özgü olarak sürüş karakterini de değiştirebiliyor. Kumanda paneli tasarım anlamında ilk nesil Mini'ye atıfta bulunarak O L E D ekran dışında kalan önemli işlevlerin fiziksel olarak yapılanmasına olanak sağlıyor. Start-stop anahtarı, ses düğmesi, vites değiştirme butonu, park freni ve deneyim modu butonları gibi önemli işlevlere hızlı ve rahat bir erişim imkanı sağlıyor. Park asistanı ve sürüş asistanı sistemlerini de kumanda paneli sayesinde kolaylıkla kontrol edebilirsiniz. İç tasarımda ise bu yeni otomobil klasik Mini'ye sadık kalarak yeniden tasarlandı. bin dokuz yüz elli dokuzda Alec Issigonis'in tasarımında bir direksiyon, bir analog gösterge ekranı ve bu ekranın altında yer alan beşli kontrol barı yer alıyordu. Yeni Mini Countryman'de geçmişine sadık kalınarak yenilikçi ve teknolojik bir tasarım diliyle Mini tarihine şık bir gönderme yapıyor.
Mini'nin Big Love mottosunda yer alan sürdürülebilirlik anlayışı, yeni nesil Mini ailesinde artık Veskin adını taşıyan vegan deri ile daha da somutlaşıyor. Yepyeni Veskin döşeme size konforlu bir seyahat vaat ederken aynı zamanda kontrast dikişlerle bu deneyimi daha da üst seviyeye taşıyan bir hissiyat sunuyor. Tamamen yenilenen direksiyon simidi modern bir görünüme ve premium bir hissiyata sahip. Aynı zamanda güncellenmiş çok işlevli kontrol butonlarıyla size fonksiyonellik de sunuyor. Direksiyondaki kumaş detayı gösterilen özenin harika bir örneğini sergiliyor. Bu detay otomobildeki ince dokunuşlardan sadece bir tanesi. Yeni Mini Countryman ile sadece sürüş deneyiminiz değil, müzik deneyiminiz de yeni nesil. Harman Kardon Hi-Fi ses sistemi hassas kulaklar için de keyifli bir deneyim sunuyor. Seslerin netliği, doğallığı, gücü, müzik dinleme deneyiminizi sıradanlıktan öteye taşıyarak çalma listelerinizde daha fazla zaman geçirmenize olanak sağlayacak. Orta konsolda bulunan bardak tutucuları ve opsiyonel kablosuz şarj alanı seyahatlerinizi daha konforlu kılmanın ötesinde otomobilin fonksiyonelliğini zenginleştiriyor. Aynı zamanda örgü kumaş kaplamalı saklama alanı sadece işlevselliği artırmakla kalmayıp otomobilin premium hissiyatını da önemli ölçüde güçlendiriyor. Ön konsol ve kapı panelleri ilk kez kullanılan yüzde doksan oranında geri dönüştürülmüş örgü kumaş kaplamalarla otomobile özel bir ruh kazandırıyor. Havalandırma ızgaraları ve kapı kolları bütünlüğü tamamlayan en önemli tasarım unsurları olarak öne çıkıyor. Uzatılmış boşluk dizayn öğeleri ise otomobilin her alanında harmoniyi sağlayarak bütünlük oluşturuyor. Ayrıca opsiyonel head-up display ile fiziksel bir gösterge panelinin yerine en önemli sürüş bilgilerini doğrudan görüş alanınıza yansıtabilirsiniz. Bu teknoloji sürücüye gözünü yoldan ayırmadan kapsamlı bir şekilde otomobil ile ilgili bilgilere erişim imkanı sağlıyor. Aynı zamanda seçilen deneyim moduna uygun olarak head-up display tasarımı da değişkenlik gösteriyor. Yeni Mini Countryman tasarımı, sürüş özellikleri ve tamamen yenilenen asistan sistemleriyle son derece zengin bir deneyim sunuyor. Bu renkli dünyaya adım atmak ve yeni keşiflerin heyecanını birlikte yaşamak için size en yakın Borusan Otomotiv Mini yetkili satıcısını ziyaret edebilirsiniz.